Evet, E Y T için geldik. Öncelikle bu kanunu çıkaran Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ederiz. Ee, çok sevindik. Yani bütün insan E Y T bekleyenler için çok iyi oldu. Yani yıllardan beri bu büyük bir sorundu. Teşekkür ederiz devletimize. Biz de başvuru için geldik. Şu an S S K Müdürlüğü'ne onun için bekliyoruz. Tekrar çok teşekkür ederiz devletimize.
E Y T için geldik. Günümüz dolu mu boş mu onu öğrenmek istiyoruz işte. Ona geldik. Askerliği yatıracağız eşimin. Çok çok yoğunluk var, giremiyoruz içeriye. Koymuyorlar. Kendiniz doldurun diyorlar. Bilmiyoruz işte, bizim de elimizde kayıtlarımız. Doldurabiliriz, dolduramamız bilmiyoruz. Çok sevindik, çok. <laughs> Çok sevindik. Eşim, eşim altmış yaşında, daha olmadı. Olmak istiyor işte. O yüzden.
Valla devletimize çok teşekkür ederim. Cumhurbaşkanımıza. E, bu yasayı getirdikleri için. Daha da e, ilerisini gari devletimiz biliyor. Bizim, benim için bir maddi yani yönden daha iyi bir aile geçindirmem için.
Mesainiz birde başlıyor. Evrak doldurmak istiyorsanız masalarımızda var.